K-pop artık gezegendeki en büyük kültürel güçlerden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Milyarlarca dolarlık bir endüstri, listeleri altüst eden gruplar ve tabii ki dünya çapında inanılmaz sadık bir hayran kitlesi. Peki bu sahnede gördüğümüz her adımı kusursuz pop yıldızları nasıl ortaya çıkıyor? Gelin işin mutfağına, o meşhur makinenin içine birlikte bakalım.
İşte bütün meselenin özü bu soruda gizli. Çünkü bu sadece hayranların merak ettiği bir şey değil, aynı zamanda koskoca bir endüstrinin geleceğini şekillendiren bir soru. O ışıltılı sahnenin, o mükemmel koreografinin arkasında inanılmaz rekabetçi ve açıkçası çoğu zaman oldukça acımasız bir sistem var. Şimdi bir K-pop idolünü yaratan bu makinenin perde arkasına dalıyoruz. Her şeyin başlangıcı aslında 1997'deki Asya mali krizine dayanıyor. O dönemde Güney Kore ekonomisi zor durumdayken hükümet bir çıkış yolu aradı ve çözümü eğlence endüstrisini desteklemekte buldu. İşte bu strateji bugün adına Hallyu dalgası, yani Kore dalgası dediğimiz o devasa kültürel patlamayı başlattı.
Rakamın büyüklüğüne bakar mısınız? Sadece tek bir grubun bir ülkenin ekonomisine yaptığı yıllık katkı 4,65 milyar doların üzerinde. Bu bize ne gösteriyor? K-pop dediğimiz şeyin sadece müzik olmadığını, aynı zamanda muazzam bir ekonomik güç olduğunu. İşte tam da bu yüzden bu gücün nasıl yaratıldığı anlamak bu kadar kritik.
Peki, bu küresel süperstarlar nereden çıkıyor? İşte yolculukları stajyer sistemi denen son derece rekabetçi bir eğitim programında başlıyor. Burası, umut vadeden gençlerin parlak idollere dönüştürüldüğü yer, yani fabrikanın ta kendisi.
Sistem gerçekten de acımasız bir eleme süreci üzerine kurulu. Düşünün, dünyanın dört bir yanından binlerce genç hayallerinin peşinden seçmelere katılıyor. Aralarından çok azı seçiliyor ve yıllarca süren inanılmaz yoğun bir eğitime alınıyor. Ve en sonunda bu huninin en dar yerinden geçebilen, yani en iyilerin de iyisi olan bir avuç genç bir grup olarak çıkış yapma şansını yakalıyor.
Bir stajyerin hayatı kelimenin tam anlamıyla kontrol altında. Sabahın köründen gecenin bir yarısına kadar programları derslerle, pratiklerle dolu. Ve bu sadece şarkı söylemek ya da dans etmekle ilgili değil. Hayatlarının her alanı şekillendiriliyor. Ne yiyeceklerinden, kiminle konuşacaklarına, sosyal medya kullanımlarından aileleriyle ne kadar görüşebileceklerine kadar her şey. Bu hayalleri uğruna ödenen çok büyük bir bedel.
Kaynaklarda geçen bu açlık oyunları benzetmesi durumu aslında mükemmel özetliyor. Çünkü stajyerler sürekli birbirleriyle yarış halindeler. Düzenli olarak değerlendirmelere tabi tutuluyorlar ve eleniyorlar. Sadece en güçlü, en yetenekli ve en dayanıklı olanlar bir sonraki aşamaya geçebiliyor. Böylesine yüksek riskli bir oyununda da her detay önemli. Buna görünüşünüz de dahil.
Evet, fiziksel görünüm bu rekabetin tam merkezinde. Şirketlerin kafasında genellikle belirli bir güzellik standardı, bir nevi K-pop kalıbı var. İşte V şeklinde çene, çift göz kapağı, küçük burun gibi idealize edilmiş özellikler. Ve bu kalıba uymayan stajyerler estetik ameliyat olmaları için çok yoğun bir baskıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bu da aslında bireyselliğin standart bir imaj uğruna nasıl feda edildiğini gösteriyor. Bu duyduklarınız Minjun adında eski bir stajyerin sarsıcı ifadesi. Yani bu durum sadece bir beklenti değil, bazen doğrudan bir zorlama. Bu alıntı, sistemin insani bedelini, gençlerin hayalleri uğruna nasıl psikolojik ve fiziksel baskılara maruz kaldığını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu hayalin bir de finansal bir bedeli var ve bu bedel genellikle doğrudan stajyerlerin sırtına yükleniyor. İşte bu, sistemin en çok tartışılan ve en karanlık yönlerinden biri.
İşte karşınızdaki rakam, Minjun'un 8 yıllık stajyerlikten sonra önüne konan borç. 600 milyon won. Yani bugünün kuruyla yarım milyon Amerikan dolarından fazla. Bu akıl almaz rakam, stajyerlik sisteminin pek de konuşulmayan mali gerçekliğini yüzümüze çarpıyor. Peki, nasıl oluyor da bu kadar büyük bir borç birikiyor?
İşte işin en can alıcı noktası burası. Minjun'un anlattığına göre bu yatırım maliyetleri arasında CEO'nun verdiği sözde hayat dersleri ve hatta şirketin aylık kirası gibi akla hayale sığmayacak şeyler bile var. Bu borç aslında stajyerleri şirkete mahkum eden, ayrılmalarını neredeyse imkansız hale getiren bir kontrol aracına dönüşüyor.
İşte bu sisteme stajyer borcu deniyor. Tüm finansal risk şirketin omuzlarından alınıp gencecik sanatçının omuzlarına yükleniyor. Şirket yaptığı bütün harcamaları bir yatırım olarak görüyor ve idol bu yatırımın son kuruşunu geriye ödeyene kadar aslında şirket için bedavaya çalışmış oluyor. Yani bir idol çıkış yapsa bile yıllarca hiç para kazanamaması gayet olası. Ve işin içinde sadece finansal sömürü yok. Bazen çok daha kötüsü, insan hakları ihlalleri var. Gina takma adıyla konuşan eski bir grup üyesinin bu ifadesi, bazı durumlarda yaşanan korkunç ihmali, güvensizliği ve hatta en ağır istismar biçimlerini gözler önüne seriyor. Bu, sistemin sadece maddi olarak değil, insani olarak da ne kadar yıkıcı olabildiğinin acı bir kanıtı.
Peki, bütün bu zorluklara, bu risklere rağmen bu sistem neden devam ediyor? Çünkü temelinde acımasız olduğu kadar inanılmaz derecede etkili bir iş modeli yatıyor. Aslında bu, insanlara uygulanan bir tür risk sermayesi stratejisi.
Bu rakamlar her şeyi anlatıyor aslında. Ajanslar binlerce stajyere yatırım yapıyorlar ve aslında büyük çoğunun başarısız olacağını en başından biliyorlar. Bütün model o binlerce deneme arasından çıkacak tek bir büyük isme, tek bir BTS'e, tek bir Blackpink'e dayanıyor. Çünkü o tek bir başarılı grup, diğer bütün başarısızlıkların maliyetini karşılayıp üzerine devasa karlar bırakıyor.
Ve bu model artık küreselleşmiş durumda. Şirketler, GLG yani küresel, yerel, küresel gibi çok sofistike stratejiler kullanıyorlar. Ne demek bu? Dünyanın dört bir yanından yetenekleri topluyorlar, onları Kore'deki bu yoğun eğitim sisteminden geçiriyorlar, sonra da mesela Japonya'da yerel bir grup olarak piyasaya sürüp o pazarı domine ediyorlar. Modelin ne kadar güçlü ve ölçeklenebilir olduğunun kanıtı bu.
Çünkü tek bir grubu o sahneye çıkarmak bile devasa bir yatırım gerektiriyor. Bakın, 7,5 milyon dolardan fazla bir maliyetten bahsediyoruz. Bu kadar yüksek riskli, bu kadar yüksek yatırımlı bir iş modeli, şirketlerin neden stajyer borcu gibi yöntemlere başvurduğunu ve sanatçılar üzerinde neden bu kadar sıkı bir kontrol kurduğunu kendi pencerelerinden açıklıyor.
İşte bu yüksek riskli model, idolleri ajanslarına sıkı sıkıya bağlayan bir kontrol sistemi olmadan işleyemez. Şimdi gelin bu sistemin mekanizmalarına ve sonuçlarına biraz daha yakından bakalım. Geçmişte köle sözleşmeleri olarak bilinen sözleşmeler vardı. Bunlar sanatçıları 10 yıldan daha uzun sürelerle inanılmaz adaletsiz koşullara mahkum ediyordu. Bu terim bile tek başına sanatçıların ne tür bir sömürüyle karşı karşıya kaldığını ve ajansların ne kadar ezici bir güce sahip olduğunu anlatmaya yetiyor. Bu kontrolün bir başka boyutu da zamanla ilgili. Bir K-pop idolünün sahne kariyeri şaşırtıcı derecede kısa. Genellikle 10 yıl gibi bir sürede zirveye ulaşıp emekli oluyorlar. Bu kısacık kariyer süresi de üzerlerindeki baskıyı daha da arttırıyor. Çünkü o kısacık zamanda hem borçlarını ödemeleri hem de şirkete para kazandırmaları gerekiyor. Bu tablo aslında temel çatışmayı çok güzel özetliyor. Bir yanda sanatçı var, onun için bu sistem borç, baskı ve feda edilmiş bir gençlik demek. Diğer yanda ise ajans var, onların açısından baktığımızda ise bu milyarlarca dolarlık bir markayı korumak ve yüksek riskli bir yatırımı yönetmek anlamına geliyor. Gerçek muhtemelen bu iki bakış açısının arasında bir yerlerde. Neyse ki bir şeyler değişiyor. Yaşanan davalar ve artan kamuoyu baskısı hükümeti de harekete geçirdi. Artık sözleşme süreleri 7 yılla sınırlandırıldı. Bu sanatçılara biraz daha güvence sağlıyor. Ama tabii ki temel güç dengesizliği hala devam ediyor ve birçok genç sanatçı için adalet arayışı zorlu bir mücadele olmayı sürdürüyor. Sonuç olarak karşımızda karmaşık bir soru var. K-pop makinesi küresel ikonlar yaratma konusunda inkar edilemez bir şekilde çok başarılı. Ama bu başarının bedelini kim ödüyor? Bu dahiyane bir iş stratejisinin mi sonucu yoksa gençlerin hayallerini sömüren bir sistemin mi? Cevap muhtemelen ikisinin bir karışımı. Ve bu, dinlediğimiz müziğin ve hayranı olduğumuz o parlak yıldızların ardındaki gerçekliği düşünmemizi gerektiren bir soru.